Herkese merhaba. Özel Ferah Büyük Çamlıca Koleji Yabancı Diller Zümresi'nden ben Savaş Şener. Anadolu Lisesi 9 sınıflarımız için uzaktan eğitim bağlamında ne yapıyoruz? İngilizce dersi veriyoruz. Okulumuzun özel YouTube kanalımızda, resmi YouTube kanalımızda yayınlıyoruz bunları, paylaşıyoruz. Böylece sizler de evinizde çalışabiliyorsunuz. Actual Reading Passages, actual reading parçaları, yani günlük hayata yönelik kullanımınıza hazır, çok ihtiyaç duyacağınız konuları içeren okuma parçalarımız. Bu şekilde devam ediyoruz ve bu çalışmanın sizler için çok yararlı olacağını biliyoruz, düşünüyoruz. Fakat tabii ki takip etmeniz gerekiyor. Bu konuda çaba göstermeniz gerekiyor. Önemli olan iki tarafın da bu konuda ortak çalışma yapması.
Okuma parçaları sunmaya çalışacağım, sunacağım. Onlarla ilgili konuşacağız. Okumak hakikaten çok önemli. Yabancı dil gelişiminde çok önemli. Öğrenmiş olduğunuz şeylerin oturmasını sağlar. Zaten bir amaç da verir. İngilizceyi kullanmış oluruz. İngilizceyi ne kadar çok kullanırsak ki aklımıza sadece konuşma gelmesin, İngilizce o kadar kalıcı olur veya başka bir yabancı dil o kadar kalıcı olur. Önce yabancı dil öğrenmekle ilgili güzel bir söz paylaşayım sizle. We should learn languages because language is the only thing worth knowing even poorly. Hepimiz dil öğrenmeliyiz. Değişik diller öğrenmeliyiz. Çünkü dil böyle azıcık da olsa, çok ileri düzeyde de olmasa öğrenmeye değen tek şeydir. Yani azıcık bilmenin bile işe yaradığı bir şey. Tabii ki bizim amacımız sizin çok iyi İngilizce konuşmanız, yazmanız, dinlediğinizi anlamanız, seyrettiğiniz filmleri çözmeniz. Ama ucundan kenarından bile bir dili bilmenin çok yararlı olabileceğini söylüyor burada söyleyen kişi. Peki şimdi okumakla ilgili bir söz okuyalım sizlere. Reading is to the mind what exercise is to the body. Okumanın zihne olan etkisi egzersiz yapmanın, spor yapmanın vücuda olan etkisi gibidir. Zihnimizi çalıştırır, yeni nöronlar oluşturur, yeni çıtırtılar olur. Tabii biz bu çıtırtıları duymuyoruz. İnsan zihnini geliştirir. Yaşamadığımız birçok şeyi deneyimlememizi, hayata hazır olmamızı sağlar. Çünkü yaşayarak öğrenmek hem çok zaman alır hem de mümkün değil. Okumak bize birçok senaryolar, provalar sağlar. Evet, hadi bakalım bunu İngilizceden devam ettirelim. A message to a new friend. Seçtiğim okuma parçasında bir mesaj yazılmış, bir e-mail var. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Hem günlük yaşama dair bir şey okuyacağız, hem de İngilizce kalıplar öğreneceğiz. Biliyorsunuz kelime öğrenmek çok önemlidir, kullanım öğrenmek çok önemlidir ama kullanım, yani cümle içinde öğrenmek çok önemlidir. Öbür türlü hatalar yapabiliriz. Hata demişken tabii ki hata yapacağız ama bu hataları gidereceğiz.
İşimizi baştan sağlam yapmaya çalışalım. Kelimeleri okuma parçalarından, filmlerden öğrenelim. Yani ders kitabımızdan öğrenelim. Bağlam içinde görürüz. Doğru kullanma oranımız artar. Hata yapma oranımızı sıfıra indirmemiz mümkün değil. Fakat bayağı bir aşağıya çekebiliriz. Benim sınıfta da sizlere tavsiye ettiğim çalışmaları biliyorsunuz. Burada tekrar etmeyeyim. Evet, parçamız bir arkadaştan. A message to a new friend. Yeni bir arkadaşa mesaj. Bu okuma parçasının linkini sizlere WhatsApp'tan göndereceğim. Read a direct message on social media to practice and improve your reading skills. Direct message'mış bu. Yani direct message nedir? Bugün birçok sosyal medya ağının, network'ünün, işte programlarının, bir web sitelerinin bir de mesajlaşma kutusu işlevi var. Oradan mesaj, yani bir e-mail değil de bir mesaj, direct message. Peki direct message okuyoruz burada sosyal medyadan. Ne için? To practice and improve your reading skills. Pratik yapmak, reading skill'ı pratik yapmak ve de geliştirmek için. Reading becerimizi uygulamak ve geliştirmek için. Reading textimiz. Hi Lucia, how are you? It was so nice to meet you last week in Sydney at the sales meeting. Seni Sydney'de görmek geçen hafta çok güzeldi. Satış toplantısında görmek çok güzeldi. Baştan bir okuyayım hepsini. Hi Lucia, how are you? It was so nice to meet you last week in Sydney at the sales meeting. How was the rest of your trip? Did you see any kangaroos? I hope you got home to Mexico City okay. Anyway, I have the documents about the new Berlin offices. We are going to be open in 3 months. I moved here from London just last week. They are very nice offices and the location is perfect. There are lots of restaurants, cafes and banks in the area. There is also public transport. We are next to an U-Bahn. That is the name for the metro here. Maybe you can go, maybe you can come and see them one day. I would love to show you Berlin, especially in the winter. You said you have never seen snow. You will see lots of snow here. You will see lots here. Here is a photo of you and me at the restaurant in Sydney. That was a very fun night. Remember the singing Englishman? Crazy. Please send me any other photos you have. Here is a photo of you and me at the restaurant in Sydney. That was a very fun night. Remember the singing Englishman? Crazy. Please send me any other photos you have of that night. Good memories. Please give me your email address and I will send you the documents. Bye for now. Michael.
Peki ne yapıyoruz şimdi? Hem anlamaya çalışacağız hem de hafızamıza yerleştirmeye. Yani anlamak bize yetmemeli. Reading veya listening konusunda bu çok önemli. Anladığımız zaman mutlu oluyoruz. Ne güzel, mutlu olalım. Tabii bir şey anlıyoruz. Yabancı dilde bir şey anlıyoruz ama bir de şöyle bir çalışma tarzı. Yani bu neyin kafası derler ya, dilci kafası bu. Aa, böyle güzel şeyleri yakalayıp kullanacağız. Aa, ne kadar güzel bir kullanım. Bunu öğrenmeliyim. Bunu kullanmalıyım tarzı. Mesela, how are you? Hi Lucia, hi hello'nun biliyorsunuz başka söylenişi. How are you biliyoruz. It was so nice to meet you last week in Sydney. It was so nice to meet you last week. Seni geçen hafta görmek çok hoştu. Güzel bir kalıp. It is so nice to meet you. Seni görmek güzeldi diyebiliriz. Yani geniş zamanda kullanabiliriz. At the sales meeting. Bak şimdi sales meeting satış toplantısı. Bu da ilginç bir ifade. Ne kadar sık kullanırız belli mi olur? Yani öğrenmenin ne zararı var? Bir gün gerekir. How was the rest of your trip? Gezinin geri kalan kısmı nasıldı? Devamı nasıl geçti? Yani gezinin bir kısmında onu görüyor, sonra ayrılıyor. O da diyor ki devamı nasıl? Bakın, how was the rest of your trip? Geri kalanından çok devamı burada daha güzel. Bu da güzel bir kalıp. Did you see any kangaroos? Bu çok karmaşık bir kalıp değil. Geçmiş zaman, past tense. I hope you got home to Mexico City okay. Bakın bu güzel bir kalıp. I hope you got home. Umarım eve vardın. To Mexico. Mexico'ya vardın evine. City. Mexico City'ye. Okay diyor. Yani sağ salim. You got home okay. Ne demek? Sağ salim varmak demek. Anyway, her neyse. Konuyu dağıtmayayım anlamında bir kelime bu. I have the documents about the new Berlin offices. Yani yeni dokümanlar var Berlin hakkında, Berlin ofisimiz hakkında. We're going to be open in 3 months. 3 ay içinde açılacağız. Açık olacağız. I moved here from London just last week. Ben buraya Londra'dan daha yeni, geçen hafta taşındım. Bu da güzel bir kullanım. I moved here from London just last week. Anlamak yetmeyecek. Ben anladığınızdan eminim. Biraz zorlayıcı anlıyorsunuz ama bunu kullanmak üzere hafıza yazacağız. They are very nice offices. Çok güzel ofisler. And the location is perfect. There are lots of restaurants, cafes and banks in the area. Bölgede çok restoran var, kafe var, banka var. There is also public transport. Public transport ne arkadaşlar? Toplu vasıta, ulaşım vasıtaları. Public transport da var. We are next to an U-Bahn. Yani bu Almanca'da bir istasyon demek. That is the name for metro here. Metronun adı yani. Metro istasyonu. Maybe you can come and see them one day. Belki bir gün gelip görebilirsin. Bakın düz cümleyi soru da olarak söyleyebiliyor ama bu Burada soru işareti biraz fazla gibi. Ama soru da olabilir. Maybe you can come and see one day. Huh? Gibi. I will love to show you. I will love to ne demek? Arzu ederim. Bakın kullanacağız. Anladık, tamam, güzel ama kullanacağız da. Ezberleyeceğiz. I will love to show you Berlin. Sana Berlin'i göstermek isterim. Especially in the winter. Kışın. You said you have never seen snow. Sen hiç kar görmemiş olduğunu söyledin. Biliyorsun hayatta deneyim veya deneyimsizlikler present perfect tense anlatılır. Sen hiç kar görmemiş olduğunu söyledin bana. You will see lots of lots. Ben de buraya hep of koyma ihtiyacı duyuyorum. You will see lots here. Burada çok göreceksin. Veya you will see lots of snow here. Here is a photo of you. İşte senin bir fotoğrafın. Senin ve benim bir fotoğrafımız at a restaurant in Sydney. Sydney'deki bir restoranda çektiğimiz sen ve benim fotoğrafımız. That was a very fun night. Fun night ne demek? Bakın çok güzel bir kullanım. Ne diyor burada? That was a very fun night. Çok hoş, eğlenceli bir geceydi. Fun night, eğlenceli demek arkadaşlar. That is a very fun night. Güzel, eğlenceli. Yani komik değil ha. Funny komiktir. Fun eğlenceli demektir. Remember the singing Englishman. Remember the singing Englishman? İngiliz adamı, İngiltereli söylediğimizi hatırlıyor musun? Remember the singing Englishman bir şarkı söylemişler. Crazy, çılgıncaydı. Please send me any other photos you have of that night. Lütfen bana gönder başka fotoğraf var ise o geceye ait. Good memories. Hoş hatıralar bunlar demiş. Sıcak bir ne yapmış burada? E-mail, pardon, doğrudan mesaj yazmış. Evet, bye for now. Bu da güzel bir kalıp. Bakın, bye for now. Şimdilik hoşça kalın diyor Michael. Şimdi okuma parçasını kısa seçtik ki didikleyelim arkadaşlar. Böyle bahçede gezen tavuk gördünüz mü bilmiyorum. Hep böyle bir şey didikler. Kısa okuma parçalarında dilciler didikler böyle. Burada ne var? Bu niye böyle? Bu neden böyle? Bıt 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 böyle didiklerler. Hikaye kitaplarını didiklemeden okuruz. Mesaj anlamak yeterlidir. Zor bir hikaye kitabı seçmeyiz. Biraz basit seçeriz. Hızlıca gideriz. Dil kalıplarını görmüş oluruz. Beynimizin patternları keşfetmesine izin veririz. Ama kısa metinlerde ne yapabiliriz? Her açıdan didikleyebilirsiniz. Hiç sorun yok. Tekrar bakalım ilginç kullanımlar. It was nice to meet you last week in Sydney at the sales meeting. Güzel bir kullanım. How was the rest of your trip? Gezinin geri kalanı, devamı nasıldı? I hope you got home to Mexico City okay. Bak bu çok güzel. Umarım Mexico City'deki evine sağlam vardın. Böyle sana sağlam biraz tabiri garip oldu ama. Yani hoş vardın. Sağ salim vardın. Anyway, her neyse. Anyway nedir? Konuyu dağıtmayalım anlamında bir şey. I have the documents about the New Berlin offices. Bunu geçelim. We are going to be open.
In 3 months dedik. Ben ilginç bulan, sıra dışı olanları bulmaya çalışıyorum. I moved here from London just last week. Ben Londra'dan buraya daha yeni geçen hafta geldim. Okay, there are very nice offices on the location perfect. There are lots of restaurants, cafes and banks in the area. There is also public transport. Public transport güzel. We are next to an U-Bahn. Next to bitişiğiz demektir. I would love to show you. Bu da güzel bir kullanım. Berlin, especially in winter. I would love to show. I would love to do it. Arzu ederim. Yani isterim. Sen de izninle, kibar bir ifade. Yani sen de istersen, müsait olursan, kabul edersen böyle bir fikrim var. Yani yapayım edeyim demiyor. Beyan ediyor yani. I would love to show you Berlin. Show you Berlin. Sana Berlin'i göstereceğim. Tabii ki bu Berlin'i gezdireceğim anlamında arkadaşlar. Yoksa Berlin'i kartpostalda da gösterirsiniz. Kişi kendi görür internetten. Bu gezdirmek anlamında. You said you have never seen snow. Dedin ki sen hiç kar görmedin. Sen hiç kar görmemiş olduğunu söylüyorsun. Bu da güzel bir kalıp. Yani deneyimsizlik veya deneyimi neyle anlatıyoruz? Present perfect tense. Mesela I have never eaten mantı. Hiç mantı yemedim. Tabii bunu söyleyecek bir Türk vatandaşı bilmiyorum da bir yabancı söyleyebilir. Ya da I have never eaten, ne diyeyim? I have never eaten taco mesela. Taco yemedim ben. Bunu söyleyebilirim. Yani deneyimsizliğimizi de anlatıyoruz. Sadece deneyim değil. Present perfect tense'i nasıl derler? İşte deneyim anlatır. Doğru fakat deneyimsizlik de anlatır. Yani hayatımızda yaptığımız şeyleri de anlatırız. Yapmadığımız şeyleri de. Here is a photo of you and me. Bakın bu da güzel bir kalıp. İşte senin ve benim fotoğrafımız at the restaurant. Lokantada. That was a very fun night. Bakın bu da güzel. It was fun. It was fun demek komik demek değil. Daha önce dediğim gibi. It was funny komik demek. It was fun eğlenceli demek. Remember the singing Englishman? Englishman'ın söylediğimizi hatırlıyor musun? Please send me crazy. Please send me any other photos of you have not that night. Bu da güzel bir kalıp. Please send me any other photos of you have of that night. O gece ait sende olan fotoğraf varsa gönder bana. Good memories. Hoş hatıralar demiş. Okay. Bye for now diye de bitirmiş. Güzel bir dil kullanımı. Ben kelimeleri cümle içine vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle kısa kısa metinleri ne yapıyoruz? Sözlükte didik didik bahçede dolaşan tavuk gibi didikleyebilirsiniz. Ama hikaye kitaplarını basit seçeceğiz. Biraz çok zorlamayacak. Metni anlayıp geçeceğiz. Sözlüğe bakmayacağız. İki ayrı okuma.
Kısa metinler analiz içindir, hikaye kitapları anlamak içindir. Bu çok önemli bir fark. Yoksa yorulursunuz zor bir hikaye kitabı alıp kısa metinmiş gibi analiz ederseniz bir süre sonra bırakırsınız. Zaten beklenen de o değildir yani biliyorsunuz. Ben sınıfta da anlatıyorum bunu. Her dokümandan bekleyeceğim şeyler farklıdır. Birbirine karıştırdık mı zor olur. Sizin önemli olan bıkmamanız, uzun soluklu bir İngilizce öğrenimi ne devam etmeniz. Evet, birinci parçamızı okuduk sizlerle. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Bir başka okuma parçasıyla karşınıza çıkacağız ve onu analiz edeceğiz.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Okuma parçalarına dikkat edelim, gözden geçirelim, videolarımızı takip edelim, Zoom derslerini takip edelim. Okumak çok önemli. Konuşma, yazma, dinlediğini anlama becerilerini destekler. Sadece okuma becerimizi değil, birçok diğer, yani diğer üç dil becerisini destekler. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok dikkat edin lütfen. Sağlık kurallarına uyun. Sizleri yine okulda neşeli ve sağlıklı bir şekilde öğrenirken, eğlenirken görmek istiyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.